Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Milkshake'le beraber
Evet arkadaşlar.
şey yapacağız.
100 gün hayatta kalma oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Şöyle ve birazdan başlayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bakın, burada ağacımız var. İlk önce ağacı kırmakla başlayalım.
Dur, dikkat et.
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Benim envanterimde vallahi hiçbir şey yok.
Ben de varım, bakayım mı?
Bir tane su var. Sen de bak, bende bir tane su var.
Aa, bir şeyler gelmiş envanterime.
Ne gelmiş bir göstersene. Tahta falan geldiyse.
Tahta, toprak, odun.
Tamam, toprakla o zaman sen adamımızı geliştir. Az bir şey. Kaç tane geldi? 32 tane falan mı?
İkisi tek. İkisi tek.
Oha, veya vermiş oyun.
Evet.
Galiba biz YouTuber'ız ya, o yüzden vermiş olabilir.
Yalnız ben suya düşüyorum ikide bir. Tarla falan da yaparız ha.
Evet, tarla falan da sen bütün blokları kullan, böyle iyice bir geliştirsen adamımızı. Ha, çok iyi. Çok güzel.
Ya, yalnız ben nasıl geliştireceğim?
Space tuşuna bas, öyle oluyor. Aşağı düşüp durmasan sevince.
Ne yapayım abi? Nasıl geliştireyim o zaman?
Space tuşuna bas, öyle yap. Tamam, öyle yap. Senin ben şimdi var ya.
<laughs>
Bir dakika.
Pardon.
Space tuşuna bak, basacaksın.
Ha, tamam.
Öyle yapacak. Space tuşuna basıp yapacaksın. Şöyle biz odunumuzu kıralım. Bu arada arkadaşlar hedefimiz 5000 like.
10 bin like.
5000 like.
10 bin like gelirse seviniriz ama.
Hayır, evet. Hedef 5000 like ama 10.000 like gelmesini çok ama çok mükemmel isteriz. Evet, şöyle kıralım. Ha, fidan mı geldi? Ne oldu? Bir şey oldu.
Fidanlar toplamayı unutma.
Evet, öyle yapacağım.
Yalnız yemek nereden bulacağız?
Bu arada burada 100 gün hayatta kalabilecek miyiz? Ben hiç çok merak ediyorum.
Yemek nereden bulacağız yalnız?
Yemek buluruz.
Nasıl bulacağız?
Buluruz. Adada belki inek falan doğar da. Hiçbir şey çıkmadı.
Hadi çıksın. Tohum çıkmadı galiba. Hiç tohum çıkmadı. Ya.
Onu zaten ağaçtan çıkmaz.
Doğru. Elma çıkar ağaçtan. Dur, ben topladığım odunlarla kendime bir tane şey yapıyorum. Şöyle.
Yemek yiyorum.
Şöyle yapalım güzelce. Ben bir tane sandık yapacağım. Bir tane şöyle sandığımız olsun. Buraya önemli eşyalarımızı boşaltırız. Şöyle 8 taneydi.
Oluyor mu?
2, 4, 6, 8. Yok. 1, 2, 3. Sen bayağı geliştir. Da bir isteğini bana odunun ev yapalım bir tane. Birazcık daha geliştir.
Odunum var ya zaten.
Ha, odunun var mı? Ha, gerçi verilmişti, doğru. Birazcık daha geliştir de yapalım. Şöyle güzelce.
İkisi de zaten toprağım var.
Evet, çok güzel.
Bir siteyi daha kullanayım mı?
Kullan. Şu an kaç tane kaldı?
8.
Yok.
Bir stek daha var ama.
Duruma göre bir bakalım. Bakarız. 1 yok 1 3
Bitti.
7 8 9 8 8
Bitti. Kullanayım mı?
8 16. Kullan kullan. Bütün hepsini kullan da.
Hepsini mi?
Evet, hepsini.
O zaman adamız çok fena genişler.
Evet.
İkisi de daha var bende.
Bu arada hiç fidanımız yok. Bir ağaç gelse iyi olur.
Ağaç mı istiyor?
Yani gelirse inşallah ağaç fidanlanır da. Şöyle ben buraya şey yapayım. Ağaç fidanlanırsa diye. Ağaç fidanlanacak inşallah. İnşallah fidanlanır ağaç. İnşallah fidanlanır. Şöyle bir bakalım. Aa, bu ne? Yumuşak ağaç dolmuş. Hiç bak söylemiyorsun. Şapşak.
Oh!
Şapşik mi ki? Şapşal.
Oh!
Şapşal seni ya.
Oh!
Şapşal ya. Neyse. Şapşal mı çek?
Vallahi çok şapşal bu da.
Ben mi şapşal?
Evet, sen çok şapşalsın.
Ayıp oluyor.
Yok olmuyor, ne ayıp olacakmış. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı.
İhmal etmeyin. Şöyle. Hadi artık bir fidan çıksın. Şöyle bir fidan koruma.
Arkadaşlar biraz daha geldi yalnız ona.
Nasıl geldi? Oyun veriyor ya. Vallahi gayet iyi.
Ben deniz ahtapotu öldürdüm.
Ahtapotu mu öldürdü?
Hı.
Ahtapotu niye öldürüyor?
Olta nasıl yapılıyor bu arada?
Oltayı yapmayı bilmiyor mu? Ahtapot nasıl deniyor?
Ahtapot.
Ne? Olamaz. Aşağı fidan düştü.
Dur ben onu alırım.
Nasıl alacağım? Söyleyebilir miyim? Şöyle neyse. Burada milkshake var. Milkshake tipe bak ya. Allah Allah. Neyse ben de şöyle birazcık şey yapayım. Kendim için ne yapsam ne yapsam.
Yalnız akşam oluyor, ne yapacağız?
Hakikaten akşam oluyor. Şimdi evi yap ya bence.
Ya yok, şu blokları bitireyim.
Sana evi yap dedim, yoksa kafana şaplığa yersin.
Ya şu bloğu bitireyim bari.
Tamam. Böyle bir su içeceğim. Hop suyu içelim. Bakın etraf aydınlandı. Bakın ben birazcık madene iniyorum.
Bende su var.
Ben madene iniyorum.
Nasıl ineceğim? Kazma yok, bir şey yok.
Hayır. Madene ineceğim ben, kum kıracağım biraz. Bam. Hatta mürekkep balığı. Nedir bu? Öldü mü? Öldü.
Balık avlası.
Balık yok ki hiç buralarda. Ben birazcık kum kırayım. Kırması 5 saat sürüyor. Yok kırmayayım ya da. Şöyle.
Nasıl, bayağı genişlemiş mi?
Evet bayağı genişlemiş.
O gün be.
Şöyle. Bakın arkadaşlar milkshake'i korkuttum. Hadi artık. Evi yapar mısın canım benim? Aferin sen. Nereye gitti bu ya? Şapşal herif. Çok korktum valla. Neyse hadi bakayım. Ev yap sen.
Dur bekle.
Yoksa kafana şapalığa yersin.
Bir dakika.
Ne? Meşale mi geldi envanterine?
Evet.
Çok güzel.
Aydınlatacağım birazcık.
Evet. Şimdi ben 30 tane tahta var. Ben eşya yapacağım bir tane. Kazma yapacağım. Kazmayla şöyle birazcık madene ineyim.
Yalnız şey bir sorunumuz var.
Ne sorunumuz var? Tamam anladım.
Çok kazma yaptın mı?
Evet yaptım. Ama öleceğim. Canım gidiyor mu? Gidiyormuş. Bir şeye geldim. Bak bak ben yüzme bilmiyorum. Bak bak boğuluyorum bak bak.
Dayan! Kurtaracağım seni.
Bak
Bir
Oh. Çok çok.
yüzme bilmiyorsan niye giriyorsun suyun içine?
Bilmiyorum. Sırf maden için.
Ya bıraksan ben yaparım. Sen istirahat et.
İstirahat mı?
Ha.
Burada da hiçbir şey çıkmıyor mu? Doğru. Çakmak taşı yapmam lazım. Bu ne be?
Yardım et.
Ne oldu? Heh tamam.
Bir.
Dur lan. Şey nasıl yapılıyor?
Ne? Yalnız yemek lazım bize.
Evet yemek lazım.
Ama yemeği nasıl bulacağız?
Orada da belki spamlanır. Hadi artık ev yapar mısın?
Ya bekle ya.
Bekle bekle diyorsun ama bir şey yaptığın yok.
Yapıyoruz herhalde.
Yapıyoruz öyle diyor. Lol.
Kaç saattir ne işinle uğraşıyorsun?
Bana atar gider yapma. Patlatırım ağzına gider. Ha.
Patlatamazsın ki.
Eminmiş.
Eminim.
Al uçan vuruş.
Oy.
Al sana uçan vuruş bak. Neyse. Ve evet. Şöyle ne yapabiliriz? Tahta mı?
Ben yapıyorum.
Sen bak sen yap. Özenle yap.
Yalnız şey biz bir sorunumuz daha var.
Bir sorunumuz daha var. Bir saniye. Tamam. Veya bir stek toprak gelmiş sana. Hadi bana at birkaçını.
Bekle.
İki stek at bana, şapalığa yersin yoksa.
Ya dur 2 dakika.
Yok durmayacağım. Ben beklemeyi sevmem.
Yalnız şey ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Tahtalıköy.
Tahta tövbe ya. Hadi at bana artık.
Atamıyorum, gelemiyorum. Yüzme bilmiyorum.
Gir hadi. Yüzme bilmiyorsan niye girdin suya? Ben de yüzme bilmiyorum. Hop al bakayım, al bakayım.
Oh. Yalnız yemeği biz nereden bulacağız?
Yemeği buluruz en son.
Canım kankim.
Yemeği buluruz en son. Bak bana şu iki stek toprağı at zaten.
Ya bir dakika.
4 stek toprağım var.
Ya bir dakika.
Bak 4.
Kaybol.
Şöyle birinci stek. Bir stek değil ki.
Yani.
14 tane bir kere bu. Şapşal herif.
İyi.
Tamam onu bana at. Onu da at bana.
Tamam yeter.
Bir.
Tamamdır. Bu kadar yeterli. Şöyle ben Space'e basalım. Space tuşuna.
Sen o taraf büyük, ben bu taraf.
Evet. Şöyle yapalım. Bayağı bir büyüttük.
Son bir ikisi tek atmış. İkisi tek var.
İki stack daha mı var?
Yalnız bu toprağı biz koyuyoruz ya.
Evet.
Koyuyoruz çoğalıyor. Koyuyoruz çoğalıyor.
Nasıl?
Bildiğin.
Şöyle ben buraya yapacağım. Şöyle yapalım güzelce ne? Hop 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 hop. Tamamdır. Çok az kaldı. Bence bayağı genişledi. Yeter bu kadar bence.
Yetmez.
Hayır yeter.
Tüm bloklar bitecek.
Hayır yeter. Bunlarla da bir şeyler falan yaparız. Yeter hadi.
Dur.
O son şeyini yap sen de.
Yani bir stek daha var.
Tamam, gerek yok ona. Artık ev yapar mısın canım benim?
Evimi
Evet ev yap. Ne olacak? Ben büyük istiyorum ben evi.
büyük mü o kadar fazla odunum yok yani.
Kaç tane var?
Yani ben sana büyük ev.
Büyük ev mi bu?
Daha büyük dur.
Şöyle.
Al.
Bir dakika.
Al sana büyük ev. Şur.
Bu büyük ev mi?
Evet.
Hayır, böyle büyük ev olur bir kere. Sanki biz bunu yapamayız. Bir tık zahmetli olacak. Bap, bap, bap.
Evet, ondan küçük yapalım diyorum sana.
Neyse yaptık bir kere. Bam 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 bam. Bam. Bam bam bam. Bam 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 bam. Bam. Ve evet arkadaşlar, biz bayağı bir geliştik. Bakın tarlamız hazır.
Hatta dur biftekler pişireceğiz.
Evimiz hazır. Bifteklerimiz hazır.
Pişireceğiz.
Ondan sonra ne?
Biftek pişireceğiz.
Pipireceğiz mi? <laughs>
Bu mor çekin yeri. Bu da benim yerim.
Evet, şimdi ben tarlayı süreceğim. Tarlayı ben sürmeye başlıyorum. Sür abi tarlayı, sür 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 sür.
Tohumları da ekle.
Evet, tohumlar olmaz. Ekmezsen.
Onlarla büyük epik yapacağız. Epik.
Evet, epik yapacağız onları.
Epik.
Evet, epik kart yapacağız onları.
Bak burada da var. Burada da var.
Tamam. Koy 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 koy. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır, şimdi dizme vakti.
Sadece tohumları da yine.
Ve aşağı düştü. Şöyle koy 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 koy. Koy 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 koy. Koy abi, koy abi, koy. Koy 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 koy. Şöyle koy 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 koy. Koy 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 koy. Ve koy.
Ne kadar ekmeğimiz oldu?
Toplamda bir tık fazla ekmeğimiz oldu.
Bakalım.
Toplamda yaklaşık 23 ekmek.
Tamam şimdi.
Sana kemik tozu gelmişti. Şunları büyütsene. Bende kemik tozu varmış gerçi. Gelmiş bana kemik tozu. Şöyle kemik tozu gelmiş, kemik tozu gelmiş, kemik tozu bana gelmiş, kemik tozu gelmiş. La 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 la. Kemik tozu, na na na, kemik, kemik tozu, tozlu, tozlu, kemik tozu, kemik, kemik tozu, kemik toz, tozu, toz, toz, bitti.
Yo, bitmedi.
Hayır, bitti.
Bitmedi. Bende de var.
Tamam. Ve tekrar süreceğim bunları.
Dur, sürme daha.
Sürüyorum.
Bunları ben bitirmişim.
Bam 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 bam. Şöyle mükemmel. Çok iyi. Şöyle şimdi bunları crafting table'layalım. Toplam 30 ekmek. Yo. Bir sürü bir sürü topla topla topla. Şöyle şöyle şöyle. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Tamamdır oldu. Şimdi buradakileri de sürme vakti geldi. Bu ne? Ne oldu?
Şöyle koy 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 koy.
Ben gene büyütüyorum, sen bakarsın.
Koy koy. Koy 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 koy. Koy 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 şöyle.
Ben gene büyütüyorum.
Tamam.
Ben bir tane.
Koy koy koy. Ve koy. Toplamda 3, 6, 9, 12, 10, 16, 18. 6 ekmek daha oldu. 36 ekmek. Sana buğday var mı?
Burada yok.
Yok mu?
Bakayım da. 2 tane o.
Tamam. 37 ekmek o zaman. Şöyle 37 tane ekmeğimiz oldu.
Yükseklerimiz ne vardı?
24 tane olmuş.
O senin.
Bende.
Bu da benim.
Çok acıktım.
25 tane.
Kap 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 kap. Tamamdır.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız? Bir şey kalmadı gibi. Ne yapıyorsun? Niye basıyorsun oralara?
Özür dilerim.
Basma bakayım. Kafanı patlat.
Ekmek nimet canlı. Onu vurmaz.
Sopayı kafanda patlatmayayım sonra.
O.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
Sonra gelelim.
Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça bildirimleri açınca videolardan daha hızlı şekilde haberdar olabiliyorsunuz.
Evet,
Ve like tuşuna bastığınızda da like tuşu rengarenk oluyor.
tamam. Rengarenk oluyor.
Ve hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.
Al bir dakika. Ben bunu geberteceğim. Dur daha bitirmedim ben videoyu. Bekle sen. Gel buraya, ben de seni atacağım aşağı.
Atabilirsen belki.
Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın ve bay bay.